Merhabalar arkadaşlar. Matematiksel İktisat Güz Dönemi Ara Sınavı Deneme birin ikinci kısmı ile beraberiz. on birinci soruda kalmıştık. Sorumuz şöyle. Bir firmanın toplam maliyet fonksiyonu verilmiş. Buna göre ortalama maliyet fonksiyonu nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ortalama maliyet fonksiyonu bulabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Hatırlayalım. Ortalama maliyet eşittir toplam maliyetin miktarına böldüğümüz zaman ne yapmış olacağız arkadaşlar? Ortalama maliyet fonksiyonu elde etmiş olacağız. Hemen kısaca ifade edelim. A C neydir? Ortalama, ortalama maliyet. T C'miz nedir? Toplam maliyet. Q'yu da biliyorsunuz, o da miktarı. Şimdi arkadaşlar tekrar söylüyorum. Ortalama maliyet fonksiyonunu istiyor. Ortalama maliyet fonksiyonu elde edebilmemiz için bir kez daha ifade ediyorum. Toplam maliyeti miktarına böldüğümüz zaman ortalama maliyet fonksiyonu elde etmiş oluruz. Dolayısıyla ortalama maliyet fonksiyonu elde edebilmemiz için toplam maliyet fonksiyonu ihtiyacımız var. O da zaten soruda bize verilmiş. Yani arkadaşlar şöyle katasa gelsin. Yani dokuz küp Q küp eksi on beş Q kare yirmi yedi Q artı yüz elli. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar bunu? Miktarına bölmemiz gerekiyor. Şimdi buradaki miktarını arkadaşlar farklı yöntemlerde uygulayabileceğiniz gibi <clears throat> burada Q'nun derecesi kaç? bir. Buradaki üç var. üçten bir Q, Q'nun birinci derecesini çıkarttığımız zaman kaç olacaktır? iki. Başındaki katsayım kaç? dokuz. İşaretimiz eksi. iki var. Birinci derecesi var. ikiden birinci derecesini çıkarttığımız zaman bir. Başındaki katsayım on beş. İşaretimiz artı. yirmi yedi Q var. Bölü Q. Q'lar birbirine götürür. Artı yirmi yedi. Artı yüz elliyi de Q'ya bölersem yüz elli bölü Q olaraktan neyi bulmuş olacağız arkadaşlar? Ortalama maliyet fonksiyonunu bu şekilde elde etmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Geçiyorum on ikinci soruya. Ne diyor arkadaşlar bize böyle? Bir tüketim fonksiyonu verilmiş. Basit Keynesyen tüketim fonksiyonu. Burada yani buradaki açıklamalar arkadaşlar bu Y D'nin ve C'nin ne anlama geldiğini ifade ediyor. Ve bizden de istenen nedir? Harcanabilir gelirin iki bin olması durumunda. Yani harcanabilir gelir nedir burada? Y D. Bu Y D'nin iki bin olması durumunda tüketimin değerinin ne olduğunu soruyor. Yani arkadaşlar şurada C eşittir iki bin artı sıfır tam onda beş Y D. Tekrar geçiyorum soruma. Harcanabilir gelirin iki bin olması durumunda. Yani şuradaki Y D'nin iki bin, şöyle katlaca gelsin. Y D'nin iki bin olması durumunda tüketimimizin değerinin ne olduğunu soruyor arkadaşlar. Hepsi bu. Dolayısıyla eşittir iki bin artı sıfır tam onda beş çarpı iki bin. Buradan arkadaşlar hesap makinesiyle de yapabileceğiniz gibi, yani sıfır nokta beş ile iki bin ile çarpabileceğiniz gibi aynı zamanda virgülden kaydırmak için bir sıfır buradan bir sıfır da buradan on ile çarpmış olur, oluruz. Bu durumda da arkadaşlar beş ile iki yüzü çarparsak bin artı iki binimiz de burada var. Topladığımızda da arkadaşlar tüketimimizin değerini buradan üç bin bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum on üçüncü soruya. Evet, şöyle. Şimdi arkadaşlar on üçüncü ve on dördüncü sorular aşağıdaki bilgiye göre cevaplayınız diyor. Yukarıdaki bir mal piyasasının arz fonksiyonu ve talep fonksiyonu verilmiş ve buradan diyor ki bize piyasa, bu piyasada denge fiyatının beş birim olduğu verilmiş diyor. Yani fiyat nedir arkadaşlar? Fiyat P olarak ifade ediyoruz değil mi? Kaç birim verilmiş? beş. Yani fiyatın beş birime eşit olduğunu ifade ediyor. Sonrasında bu bilgilere göre piyasa dengede iken talep fonksiyonu olan x'in değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize burada ne verilmiş? Arz fonksiyonu verilmiş, talep fonksiyonu verilmiş. Daha önceki derslerimizde hatırlayalım. Ne demiştik? Arz ve talep gördüğümüz zaman bunların piyasada dengede olduğunu, dolayısıyla birbirine eşit olduğunu daha önceki derslerimizde ifade ettik. Dolayısıyla arkadaşlar burada arz gördüğüm yere verilen değerlerimizi yazıyorum. kırk beş artı beş P o da eşittir talep fonksiyonu olan x eksi p'yi. Peki bizim istenen nedir? X'in değeri isteniyor arkadaşlar. X'imizi buradan bulabilmemiz için bu eşitlikten verilenleri yerine yazdığımızda x'imizin değerini bulmuş olacağız. Dolayısıyla arkadaşlar burada p'mizin değeri bize kaç verilmiş? Soruda beş birim verilmiş değil. O halde ben buradan p gördüğüm yere verilen beş değerini yazıyorum. kırk beş artı p yerine beş çarpı beş. X eksi p'mizin değeri beş. Buradan düzenleme yaptığımız zaman kırk beş, beş ile beşi çarptım yirmi beş. kırk beş ile topladım yetmiş. Eşittir x eksi beş. Buradan arkadaşlar x'imi yalnız bırakabilmek için eksili olan ifademi eşitin sol tarafına eksi iken artı olarak geçirdim. yetmiş artı beşten x'imizin değerini buradan yetmiş beş bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu bizim x'imizin değeri. Peki bir sonrakinde ne diyor bize? Bu bilgilere göre piyasada alınıp satılacak mal miktarı ne kadardır? Şimdi arkadaşlar <clears throat> gerek Gerek buradaki talep fonksiyonundan gerekse arz fonksiyonundan. Bu verilenleri yerine yazdığımız zaman neyi bulmuş olacağız? Miktarımızın değerini bulmuş olacağız. Mesela piyasa talebinden alalım. Piyasa talebimiz ne verilmiş bize? X eksi P verilmiş. X'imize kaç bulduk? yetmiş beş. P'mizin değerini de zaten bize beş verilmişti. Çıkarttığımız zaman arkadaşlar miktarımızın değerini de buradan yetmiş bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum bir sonraki soruya. on beşinci ve on altıncı sorularda. Şimdi arkadaşlar on beşinci ve on altıncı sorularda e, aşağıdaki bilgilere göre cevaplayınız diyor. Burada X mal için talep fonksiyonu verilmiş. X'in fiyatı, Y'nin fiyatı değerleri verilmiş. Burada da işte arkadaşlar buradaki açıklamalar X'in ve Y'nin ne anlama geldiğini ifade ediyor. Bu bilgilere göre X malı için toplam talep yani Q miktarının değeri soruluyor. Bir sonraki soruda da yukarıdaki bilgilere göre X malı için talep fiyat esnekliği nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi öncesinde talep fonksiyonumuz olan miktarımızı bulacağız. Miktarı bulabilmek için de arkadaşlar buradaki verilen talep fonksiyonunda verilenleri yerine yazdığımızda miktarımızın değerini bulmuş olacağız. Dolayısıyla bizim miktarımız olan talep fonksiyonumuz iki yüz eksi dört p x artı sekiz p y. Buradan Px'imizin değeri kaç verilmiş bize? Yani x'in fiyatı dört. Px gördüğüm yerine dört yazıyorum. Py'mizin değeri kaç verilmiş? Y'nin fiyatı yani sekiz verilmiş. Ona da sekiz yazıyorum. Gerilerini olduğu gibi yazalım arkadaşlar. Eksi dört çarpı dört artı sekiz çarpı sekizden. <clears throat> Buradan tekrar bir düzenleme yaptığımız zaman iki yüz, dörtte dördü çarptım on altı, sekize sekizi çarptım altmış dört. Buradan tekrar düzenleme yaptığımız zaman iki yüz iki yüz altmış dört e, çıkarttığımız zaman da iki yüz kırk sekiz olarak miktarımızın değerini bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Ha, kat olan, ha, kat tam gelmedi. Tamam, bu miktarımızın değeri. Bir sonraki soruda diyor ki arkadaşlar bize yukarıdaki bilgilere göre X malı için talep fiyat esnekliği nedir? Arkadaşlar X malının talep fiyat esnekliğini soruyor. Yani şuradaki verilen fonksiyonu, bir talep fonksiyonu bir kez daha yazıyorum. Talep fonksiyonumuz bizim iki yüz eksi dört p x artı sekiz p y. Burada ne diyor bize? X malının talep fiyat esnekliğini soruyor. Şimdi buradaki verilen talep fonksiyonunda kaç tane x'li olan yer var? Bir tane. Baktığımızda burada x'li bir durum yok. Burada da x'li bir durum yok. Bizden X malının talep fiyat esnekliğini soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar X malının talep fiyat esnekliğini bulabilmemiz için şöyle bizim bir formülümüz vardı. Nokta esneklik formülü. Neydi onu? Hatırlayalım beraber.
D Q bölü D P çarpı P bölü Q'ydu değil mi? Şimdi burada tek dikkat etmemiz gereken küçük bir nüansımız var. O da nedir? Bizden X malının talep fiyat esnekliğini sorduğundan dolayı X'e göre ne yapacağız? Türevini alacağız. Yani artık X'in fiyatı şeklinde çaprazlı olarak ne yapacağız? X'e göre değerini alacağız arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki verilen talep fonksiyonunda Q'nun P X'e göre olan türevi X'in fiyatının önünde bulunan katsayı olan değer olan nedir? Eksi dörttür arkadaşlar. Şöyle kartaca geliyor galiba. Tamamdır. Sonra P, X'in fiyatı. Arkadaşlar X'in fiyatını da zaten burada bize ne verilmiş? X'in fiyatını dört. O halde geliyorum X'in fiyatını formülde yerine yazıyorum. Miktarımızın değeri. Miktarımızın değerini de bir önceki soruda ne yaptık arkadaşlar? iki yüz kırk sekiz bulduk. Buradan eksi unutmuyoruz. dörtte dördü çarptım on altı bölü iki yüz kırk sekiz. Bunu da arkadaşlar sadeleştirdiğimiz zaman eksi on altı bölü iki yüz kırk sekiz ki hani hesap makinesi kullanmak zaten serbesttir biliyorsunuz. Burada arkadaşlar ne çıktı? Eksi sıfır nokta sıfır altı kırk beş küsür çıktı. E zaten bize yaklaşık olarak bir değerini sorduğundan dolayı da arkadaşlar bunu şöyle bir yuvarladığımız zaman eksi sıfır nokta sıfır altmış beş şeklinde bir yuvarladığımız zaman böyle bir esneklik değerini elde etmiş oluruz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum on yedinci soruya. Şimdi arkadaşlar sorumuza baktığımız zaman bayağı uzun bir paragraf sorusu var ama hiç bunlarla okuyarak zaman kaybetmenize gerek yok. Sadece buradaki amaç, e, anlatımlar nelerdir? İşte Y'nin anlamı, C'nin, I'nın ve G'nin ne anlama geldiğini buradaki paragrafta ifade ediyor. Biz her zaman için böylesine soru tiplerinde ki bütün soruların hepsinde soru cümlesine bakalım. Bizden ne isteniyor? Önce onu <clears throat> pardon. Önce onu arkadaşlar bilelim. Sonrasında verilenleri yerine yerleştirdiğimiz zaman kolay. Peki bizden ne isteniyormuş arkadaşlar? Bizden gelir olan Y. Başka? Tüketim harcamalı olan C. Bizden Y ve C'nin değerleri isteniyor. E peki ben buradan Y ve C'nin değerini bulabilmek için ne yapmam gerekiyor? Bize burada verilen milli gelir denge modelinde verilenleri yerine yazacağız. Yani şöyle yapalım fazla uzatmadan. Milli gelir denge modelimiz ne verilmiş? En başta soruda Y eşittir C artı I artı G verilmiş. Buradan tek yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. Sadece ve sadece verilenleri yerine yazmak yeterli olacaktır. Dolayısıyla burada C'mizin değeri kaç verilmiş bize? Yani tüketimimizin değeri iki yüz artı sıfır tam onda beş Y verilmiş. iki yüz artı sıfır tam onda beş Y. Y'miz. Sonra I'mızın değeri kaç verilmiş burada? iki, iki bin.
Ve de G'mizin değeri kaç verilmiş arkadaşlar? O da beş yüz. Gördüğünüz gibi sadece verilenleri ilk önce yazdım. Bundan sonraki işlem artık bildiğiniz klasik matematiksel işlem. Yani Y'li olan ifadeleri kendi cinsinden olan ifadelerin yanına diğer sabit sayıları da kendi aralarında toplam yapacağız. Hepsi bu. Yani buradaki y'miz artı sıfır tam onda beş y iken eşitin sol tarafını eksi sıfır tam onda beş y olarak transfer olur. E burada ne var arkadaşlar? Sabit sayılarımız var. iki yüz var, iki bin var, beş yüz var. iki bin, iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz. Sabit sayıların toplamı. Burada <clears throat> bir y'den sıfır tam onda beş y'yi çıkartırsam arkadaşlar sıfır tam onda beş y iki bin yedi yüz. Burada da bizden istenen zaten neydi? Y ve C'nin değerleri. Dolayısıyla ben burada Y'mi yalnız bırakabilmek için burada birden fazla çözüm de yapabilirsiniz. Dilerseniz Y'yi yalnız bırakabilmek için Y'nin katsayısı olan sıfır tam onda beşi her iki tarafa da bölebileceğiniz gibi sıfır tam onda beş bir sayının yarısı olduğundan dolayı burayı iki ile de çarpıp Y'yi de yalnız bırakabilirsiniz. Yalnız iki ile eğer çarparsak ne olacaktır? Eşitlik dengesini sağlayabilmek için burayı kaç ile çarpmış isek burayı da ne yapacağız? iki ile çarpacağız. Dolayısıyla arkadaşlar iki ile sıfır tam onda beşi çarparsam bir y değerini elde ederim. iki ile de iki bin yedi yüzü çarparsak y'mizin değerini, yani gelirimizin değerini buradan beş bin dört yüz bulmuş oluruz. Şimdi geliyorum. Bizden nedir? Y ve C'nin değerlerini istiyordu. E, Y'mizin değerini bulduk. Şimdi sıra nedir? C'mizin değerini bulmakta. C'mizin değerini nasıl buluruz arkadaşlar? C'mizin değerini de burada bize verilen hazır C eşittir iki yüz artı sıfır tam onda beş y'den bulabiliriz. Dolayısıyla buradaki Y gördüğüm yere ne yapmam gerekiyor? Bulmuş olduğumuz beş bin dört yüz değerini yazıyorum. Diğerlerinin olduğu gibi sıfır tam onda beş çarpı Y. Şimdi arkadaşlar buradaki hesap makinesi de dediğim gibi yapabileceğiniz gibi yani sıfır tam onda beş ile de beş bin dört yüzü çarpıyorum. O da eşittir iki bin yedi yüz değerini verir. Şu kısım iki bin yedi yüz artı iki yüz topladım arkadaşlar. Tüketimimizin değerini buradan iki bin dokuz yüz olarak bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum on sekizinci soruya. Boş bir kağıt alayım. Evet arkadaşlar, bu vergiyle ilgili hemen hemen her sene çıkan soru tipleri. Bunlar finalde de çıkabiliyor, yazı okulunda da çıkar arkadaşlar. Bizde de, de karşımıza çıkabiliyor bu şekilde vergiyle ilgili arz talep konusundaki soru tiplerinden. Şimdi ne diyor bize arkadaşlar? Bir mala ait talep fonksiyonu verilmiş. Talep fonksiyonumuz bu. Arz fonksiyonumuz bu. Sonra devlet bu maldan birim başına beş T L vergi alacaktır.
Bu verginin yalnızca arz eğrisini kaydıracağı, talep eğrisinin aynı kalacağı bilindiğine göre vergi sonrası yeni denge fiyatı ve miktarını bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar bunlar ne anlama geliyor? İlk önce onları bir ifade edelim. Ondan sonra çözümüne geçelim. Hani diyor ya Einstein, bana diyor bir soru verilmiş olsa ve bir sorunun da işte altmış dakika çözüm için bana süre verilse bu sürenin elli dokuz dakikasını düşünmeye ayırırım. Son bir dakikasını da çözümüne zaman ayırırım diyor. O yüzden şimdi bu verilen soru bize ne anlamak, ne demek istiyor? Onu bir ifade edelim. O akabinde de çözümüne geçeriz. Çözümü en basit kısmı. Şimdi önce ne diyor bize? <clears throat> Talep fonksiyonu sabit kalacakmış arkadaşlar. Bunu aynı kalacağı herhangi bir işlem yapmıyor. Ne yapacak? Arz fonksiyonuna birim başına ne yapacakmış arkadaşlar? beş T L vergi yüklemesi yapacak. Yani her zaman devlet kimden? Üreticiden vergi yüklemesini yapar. Dolayısıyla biz buradaki arz fonksiyonumuz olan P eşittir otuz artı beş Q'dan birim başına beş T L vergiyi nasıl yüklemesini yapacağız arkadaşlar? Şöyle. Bizim arz fonksiyonumuzdan P'den ne yapacağız? beş T L vergiyi P'den çıkartacağız. Yani P fiyat. Kaç T L vergi var? beş T L. otuz artı beş Q. Buradan da eksi beş olan ifademi kendi cinsinden ifadenin yanına transfer yaptığımız zaman arkadaşlar otuz eksi beş iken artı beş artı beş Q. Düzenlediğimiz zaman otuz artı beşten otuz beş artı beş Q. Bu bizim neyimizdir sevgili arkadaşlar? Bu bizim vergi sonrası birim başına hani beş T L vergi yüklemesi yapmıştı ya arkadaşlar. Şu anda biz beş T L vergi yüklemesini yaptıktan sonra elde ettiğimiz bu P nedir? Bizim vergi sonrası yeni neyimizdir? Arz fonksiyonumuzdur arkadaşlar. Şimdi bu vergi sonrası elde ettiğimiz yeni arz fonksiyonu. Bizden istenen nedir? Vergi sonrası fiyat ile miktarının değerini bizden istiyor değil mi arkadaşlar? Vergi sonrası. E peki biz şu anda vergi sonrası yeni arz fonksiyonu elde ettik. E, talep fonksiyonu da sabit kalacağını, arz fonksiyonu üzerine ilerlememiz gerektiğini ifade ediyor ya soruda. Dolayısıyla bizim vergi sonrası elde ettiğimiz arz fonksiyonunu talep fonksiyonuna eşitlediğimiz zaman fiyatını ve miktarını elde etmiş olacağız. Dolayısıyla arkadaşlar bizim talep fonksiyonumuz nedir? yüz on beş eksi üç Q. Ne ile eşitliyorum? Vergi sonrası elde ettiğimiz yeni arz fonksiyonuyla, yani otuz beş artı beş Q ile. Buradan sabit sayıları bir tarafa, miktarlı olan ifadeleri de kendi cinsinden ifadenin yanına transfer yapıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar yüz on beş eksi otuz beş.
beş Q'muz burada var. Eksi üç Q olan ifademi de kendi cinsinden olan Q'nun yanına eksi iki artı olarak transfer yaptım. Buradan çıkarttım seksen, topladım sekiz Q. Buradan da Q'muzu yalnız bırakabilmek için Q'nun katsayısı olan sekiz sayısını her tarafa da böldüğümüz takdirde Q'muzun değerini buradan on bulmuş oluruz arkadaşlar. Bu nedir? Bu miktar bizim vergi sonrası vergi sonrası olan miktarımızın değeridir arkadaşlar. Peki bizden istenen nedir? Vergi sonrası hem fiyat hem de miktarın değeri isteniyordu. Bu bizim vergi sonrası miktarımızın değeri. Fiyatımızı nasıl bulacağız? Fiyatımızı da vergi sonrası elde etmiş olduğumuz yine arz fonksiyonundan Q gördüğüm yere on değerini yazdığım zaman vergi sonrası fiyatımızın değerini elde etmiş olacağız arkadaşlar. Dolayısıyla buradan Q gördüğüm yere bulmuş olduğumuz on değerini yazıyorum. otuz beş artı beş çarpı Q. Buradan tekrar düzenleme yaptığımız zaman otuz beş artı beş çarpı ondan elli topladım. Fiyatımızın vergi sonrası vergi sonrası elde edilen fiyatımızın değerini buradan seksen beş, miktarımızın değerini de on bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Geçiyorum on dokuzuncu soruya. Şöyle katlaca heh, geliyor, tamamdır. Şimdi arkadaşlar diyor ki bize böyle bir tüketim fonksiyonumuz verilmiş. İşte y'nin yirmi olması durumunda c'nin elli altı, y'nin altmış olması durumunda ise c'nin seksen sekiz olduğu ifade etmiş. Buna göre tüketim fonksiyonunda yer alan A ve B değerlerini sırasıyla bizden istiyor. Şimdi arkadaşlar bize tüketim fonksiyonumuz ne verilmiş? C eşittir A çarpı Y artı B verilmiş. Ne diyor bize? Hemen verilenleri şöyle notumuzu alalım. Ne diyor? Y'nin yirmi olması durumunda C'nin elli altı. Hemen yazalım. Y'nin yirmi olması durumunda C'nin elli altı. İkinci durumda Y'nin altmış olması durumunda bu sefer C seksen sekiz olmaktadır diyor. Tamam, verilenlerimizi notumuzu aldık. Peki ne istiyor bize burada? Bu bilgiler doğrultusunda bizden A ve B'nin değerlerini istiyor arkadaşlar. Tamam, verilenlerin notumuzu aldık. Şimdi bu noktadan sonra artık denklemimizi kurmaya başlayabiliriz. Denklemimizi neye göre baz alacağız? Denklemimizi arkadaşlar buradaki tüketim fonksiyonu üzerinden baz alacağız. Nasıl baz alacağız? Bakalım arkadaşlar. Ne diyor bize? Y'nin altmış olması durumunda C'nin seksen sekiz, Y'nin yirmi olması durumunda C'nin elli altı. Bunu şöyle iki tane bir denklem kuracağız. İkincisinden başlayalım. Nedir? C'nin seksen sekiz olması durumunda Y'nin altmış olması. altmış olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla Y'miz kaç? altmış. altmış çarpı A'dan nedir? altmış A'dır.
Artı B. Bu birincisi. İkinci denklemimizi kuralım. C'nin elli altı olması. C'miz yani tüketim elli altı olması durumunda bu sefer Y kaç oluyormuş? yirmi oluyormuş. Y yirmi ise yirmi çarpı A'dan nedir? yirmi A'dır. Artı B. Şimdi bizden istenilen nedir arkadaşlar? Bizden A ve B'nin değerleri isteniyor. Ben şimdi buradan baktığım zaman toplasam e, altmış yani A'lı B'li ifademiz var. E ben buradan şimdi yok etme metodunu uygularsam ki B'yi yok etmiş olsam ne yapacağım? A'mı bulacağım. Ya da A'yı yok etsem B'yi bulacağım. Ama en basit itibariyle daha şöyle bir yalın hali yapabiliriz. Artı B artı B ver. O zaman ben bu ifadelerden bir tanesini eksiyle çarparsam artı B eksi B birbirini ne yapacaktır? Götürecektir. Dolayısıyla ben buradan B'yi götüreyim ki rahat bir şekilde A'yı çekeyim. A'yı B'leri yok edebilmem için buradan B'leri yok edebilmem için eksi ile çarparsam B'yi götürebilirim. Dolayısıyla ben burayı eğer eksiyle çarptım ama eşitlik dengesini de sağlayabilmek için eşitliğin sağlamını ne yapmam lazım arkadaşlar? Eksi ile çarpmam lazım. Ki eşitlik dengesini sağlayabileyim. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi birinci denklemimizi herhangi bir işlem yapmadık. O yüzden onu olduğu gibi yazıyorum. seksen sekiz eşittir altmış çarpı A artı B. İkinci denklemimizi arkadaşlar eksi ile çarptığımızdan dolayı eksi elli altı. Burasını da eksi parantezine aldık. Eksi artının çarpımı eksi yirmi A. Eksi ile artının çarpımı eksi B. Artık buradan toplam işlemi yapabiliriz arkadaşlar. Artı B eksi B. Bunlar birbirini ne yaptı? Götürdü. altmış A'dan da yirmi A'yı çıkartırsam kırk A eşittir. seksen sekizden de elli altıyı çıkartıyorum. otuz iki değerini elde etmiş oluruz. Fakat A'yı hala yalnız bırakamadık. A'yı yalnız bırakabilmek için de A'nın katsayısı olan kırk sayısını eşitliğin her iki tarafına da kırka böldüğümüz zaman arkadaşlar buradan kırklar birbirine götürecektir. A'mız bize buradan yalnız kalacaktır. otuz ikiyi de kırka böldüğümüz zaman otuz iki bölü kırk o da eşittir sıfır nokta sekiz bize A'mızın değerini vermiş olur sevgili arkadaşlar. Şimdi bize istenen A ve B'nin değeriydi. Biz A'yı bulduk. Şimdi B'yi bulabilmemiz için gerek birinci denklemden gerekse ikinci denklemden A gördüğümüz yere değeri yazdığımız zaman B'mizin değerini bulmuş olacağız. Dolayısıyla arkadaşlar ben birinci denklemden baz alacağım. Dediğiniz gibi ikincisinden de yapsanız yine B'nin değerini bulmuş oluruz. Birinci denklemimiz arkadaşlar seksen sekiz eşittir altmış çarpı A. A yerine ne yapıyorum? Bulmuş olduğumuz bu sıfır nokta sekiz değerini yazıyorum. Artı B. Buradan arkadaşlar altmış ile sıfır nokta sekizi dediğim gibi hesap makinesi kullanabilirsiniz. Ya da buradan Virgülden kaydırmak için bir onlukla çarpacağız. Bir buradan bir de buradan çarptığımız zaman altı ile sekizi çarparsam kırk sekiz artı B. Buradan arkadaşlar B'mi yalnız bırakabilmek için sabit olan sayımı eşitliğin sol tarafına artı iken eksi olarak transfer yaptığımız zaman B'miz bize burada yalnız kalır. Dolayısıyla seksen sekizden de kırk sekiz çıkarttığımızda kırk değeri olan B'mizin değerini de buradan bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Bu durumda A'mız sıfır nokta sekiz, B'miz de kırk, yani cevabımız Denizli'dir. Size şöyle bir örnekte e, şıklardan giderek basit bir yolla şöyle yapabiliriz. Mesela biz A ve B'nin değerini bizden isteniyor mu? İsteniyor. A'mızın değerini bulduk mu? Bulduk. Şimdi şıklarıma bakıyorum. A'da burası A kısmı, burası da B kısmı. Şimdi A'mız da sıfır nokta sekiz. Bakıyorum Adana'da yok, Bursa'da, Ceyhan'da yok, Edirne'de yok. Sadece nedir? Denizli'de var. Şimdi eğer bu gibi durumda A'mızın değerini bulduk sıfır nokta sekiz. Bulduğumuz sayıdan emin miyiz? Evet, eminiz. Eminsek o zaman B'mizin değerini bulmaya gerek kalmadan direkt tek şıklarda direkt Denizli'yi işaretleyebiliriz. Hangi pozisyonlarda? A'mızın değerini bulduğumuz durumda emin isek o zaman ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz arkadaşlar. Yani tekrar B'mizi bulmasını, bulmamıza gerek kalmadan sıfır nokta sekizi bulduğumuzda bunu işaretleyebiliriz. Zaten yaptığımız işlem sonucunda da B'nin de değerini buradan gördüğünüz gibi kırk olarak bulduk. Geçiyorum arkadaşlar son sorumuza. Şimdi sorumuza diyor ki sevgili arkadaşlar, bir otomotiv piyasası arkadaşlar aslında hikayeden ibaret. Sadece sorunun soru cümlesine bakalım. Hiç okumamıza da gerek yok. Sorunun soru cümlesinde bize ne ifade ediyor? Önce onu okuyalım, sonra yapılan işlemler kolaydır. Buna göre hangi fiyat seviyesinde talep edilen miktar ile arz edilen miktar birbirine eşit olur? Yani arkadaşlar burada kaç tane buradaki verilen fonksiyonlarımızı birbirine, yani talep ve arz fonksiyonunu ne yapacağız? Birbirine eşitleyeceğiz, o kadar. Ne vermiş P'miz bize? yüz elli eksi beş Q. Diğeri arz olan ilişkimiz nedir? O da altmış artı on Q. Buradan tek yapacağımız işlem arkadaşlar, sabit sayıları bir tarafa transfer, Q'lu olan ifadeleri diğer tarafa transfer yapacağız. Dolayısıyla buradaki yüz elli eksi altmış iki artı altmış iken eşitin sol tarafını eksi altmış olarak transfer yaptım. Burada on Q'muz var. Eksi beş Q olan ifademi de eşitin sağına eksi iken artı olarak transfer yapıyorum. Buradan arkadaşlar yüz elliden altmış çıkarttım doksan. on Q beş Q daha on beş Q olacaktır. Buradan da Q'muzu yalnız bırakabilmek için Q'nun katsayısı olan on beş sayısını eşitin her iki tarafını da on beşe böldüğümüz zaman Q'muzun değerini buradan altı bulmuş oluruz. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Bizden hangi fiyat seviyesinde talep edilen miktar ile arz edilen miktarın birbirine eşit olduğunu soruyor. Dolayısıyla buradaki gerek talep fonksiyonundan gerekse arz fonksiyonundan bulmuş olduğumuz miktarı yerine yazdığımız zaman fiyatımızın değerini elde etmiş olacağız arkadaşlar. Mesela hangisini alalım?
Arzı alalım. Nedir arz fonksiyonumuz? P eşittir altmış artı on çarpı Q. Q'muzun değerini kaç bulmuşuz? altı. Onu şu farklı kalem yapalım. altı. Düzenleyelim arkadaşlar. altmış artı on ile altıyı çarptım altmış. Topladım. Fiyatımızın değerini buradan yüz yirmi bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani neymiş? Buna göre hangi fiyat seviyesinin talep edilen miktar ile arz edilen miktar birbirine eşit olur dediği zaman evet cevabımız buradan Edirne bulmuş oluruz sevgili arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, deneme birin ikinci kısmı bitti. Deneme ikide görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.